Adana Demirspor deplasmanda Trabzonspor'u eledi, adını son on altı turuna yazdırdı. Ziraat Türkiye Kupası'nda Adana Demirspor sürprizi yaşandı. Müsabakanın normal süresi ve uzatmalar iki iki eşitlikle tamamlandı. Seri penaltı atışlarında gülen taraf Adana Demirspor oldu. Trabzonspor beşinci tur eleme maçında evinde Adana Demirspor'u ağırladı. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. İkinci yarı her iki takım için de hızlı başladı ve aradığı golü kırk yedinci dakikada bulan Adana Demirspor oldu. Gole çabuk tepki vermek isteyen Bordo Mavililer elli beşinci dakikada skora dengeyi getirdi. Son bölümlerde heyecanın zirve yaptığı maçta yetmiş dokuzuncu dakikada Adana Demirspor bir kez daha öne geçerken doksan artı üçte skora tekrar denge geldi. Maçın normal süresinin uzatma bölümlerinde Trabzonspor doksan artı altıda penaltı kazandı ancak gole çeviremezken Adana Demirspor'da on kişi kaldı. Uzatma dakikalarında da eşitlik bozulmayınca seri penaltı atışlarına geçildi. Penaltılarda Adana Demirspor, Trabzonspor'u dört üç mağlup etmeyi başardı. Böylece adını son on altı turuna yazdırdı.